Merhaba. Aserpos programının genel kullanımı hakkında bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Programımızda öncelikle isterseniz yeni bir ürün tanımlayalım. Programa girişte üst kısımda stok listesini tıklayıp hemen yanında bulunan hızlı kayıttan veyahut da klavyenin kısa yol tuşlarından F altıya basarak yeni ürün kayıt ekranını açıyorum. Ürünün barkodunu okutup Enter tuşu ile stok adı kısmına geliyorum. Ürünün ismini biz buraya yazacağız. Ben kahverengi diye girdim. Asgari stoğun anlamı programın takip etmesi açısından elimizde bulunması gereken minimum stok miktarıdır. Örneğin bu ürün için on tane minimum miktarı, alış fiyatı ve e, asgari stok miktarlarını girme zorunluluğu e, bu alan için yoktur. İstenirse programın kar zarar hesaplaması için alış fiyatlarını girebilirsiniz. Örneğin bu ürün için dokuz liralık alış fiyatı belirledim. İlgili departmanını da seçip ürünün K D V'sini belirledikten sonra elimizde bulunan stok miktarını ilgili kısma yazıyorum. Yine birim fiyatında da müşteriden alacağımız, yani bizim K D V dahil satış rakamımızı yazıyorum. Ürüne resim eklemek ister isem sol alt kısımda bulunan resim çubuğundan herhangi bir resmi buraya ekleyebilirim. Örneğin ben bu ürün için şu resmi kullanmak istiyorum. Kaydet dediğim zaman ürün artık sistemimde kayıtlı olacak. Programda herhangi bir değişiklik yapmak istediğimiz zaman, örneğin bir ürünü değiştirmek istediğimiz zaman ürünü arayarak bulabilirim. Üzerine çift tıkladığım zaman ürünün genel bilgileri gelir ve burada istediğim değişiklikleri yapabilirim. Programda stok listesine girdiğiniz an azalan ürünleri sarı renkte ve biten ürünleri de kırmızı renkte gösterir. Örneğin damacana su için asgari stoğumuz kırk beş ve elimizdeki stok adedi kırk dokuz. Yani ürün sarı renkte azaldığını bize söylüyor. Programda satış yapmak için ise satış ara birimine girip Ürünlerin barkodlarını okuturuz ve birim fiyatları karşımıza gelir. Kısa yol tuşlarında yine ürünleri resimli olarak ekleyebilir. Hangi ürünü satmak istiyor isek üzerine tıklayıp satışı gerçekleştirebiliriz. Ve F iki ile de kayıt butonuna bastığımız an yeni bir satışa hazır olup ikinci bir satış yapılır. İstemediğimiz ürün veyahut da fazladan okuttuğumuz bir ürün olduğu zaman ürün üzerine bir kere tıklayıp sil tuşunu veyahut da fiyat veya adet bilgisini değiştirmek istediğimiz zaman, örneğin adet değiştirmek istediğimiz zaman adete tıklayıp adetlerini değiştirebiliriz. Ve yine kaydet veyahut da kredi veyahut da veresiye satış yapacaksak veresiye tuşuna basarak satışı bitirebiliriz. Burada parçalıya tıklar isek örneğin dokuz buçuk T L'nin beş T L'sini nakit, dört T L'sini kredi kartı ve bir T L'sini de özür diliyorum elli kuruşunu da veresiyeye atabilirim. Bu şekilde kaydet dediğim zaman müşterimizin carisine elli kuruş veresiye işlenecektir. Programımızın bir diğer kullanımlarından cari takibi ise yine üst kısımda bulunan cariler sekmesinde cari kartlar sekmesinin hemen yanında bulunan hızlı cari kartı ekle ile yeni müşterimizi buradan tanımlayabiliriz. Müşterimize kredi limiti ve risk limiti tanımlayabilir ve bu satış esnasında yapılan satış esnasında limitini aşıyor ise sistemin bizi uyarmasını sağlayabiliriz.